Yaşadığım bir olay bana dedirtti ki Allah-u Teala Hazretleri sevdiği bir kul için her şeyi yapar. Benim hanım, efendim hoca hanım bana diyor ki işte ara sıra böyle e, dört beş ay önce mahallemizde duası kabul olan bir hacı efendi varmış. Çok iyi bir hacı efendi varmış. Çok nurlu bir hacı efendi varmış. Ben de her seferinde gideriz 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 diyorum. Gidemedik bir türlü. En sonunda işte hadi gidelim deyince ben de gidelim dedim. Gittik evine, baktım ki efendim bir nurlu hacı efendi beni karşıladı. Böyle beli bükülmüş efendim bir mütevazi. Konuşmalar o kadar hoşuma gitti, o kadar hoşuma gitti. Ben sustum, onu dinliyorum. O da diyor ki ben konuşmayayım, sen konuş, misafirsin. Yok diyorum, sen konuş, sen konuş falan. Böyle umrelerden falan bahsettik efendim. Ben umrede yaşadıklarımdan bahsettim. O da bana dedi ki ben de bir şey yaşadım dedi. Yaşadığımı da dedi, bizi götüren hocaya anlattım dedi. Hoca dedi ki hacı efendi sen bunu kimseye alma, bu hal senden kaldırılır. Ama dedi sana anlatacağım, içimden geliyor dedi. Sen de anlatırsan dedi, isim yok, cisim yok, kim ne bilecek dedi. İçimden geldi anlatacağım dedim. Anlat hacı efendi dedim. Dedi ki hocam dedi ben çok aşklı bir efendim umre yaptım. Veda tavafı yaptıktan sonra böyle diyor. Uzaktan böyle baktım Kabe'ye, tekrar bir girmek istedim. Yani bir şey bana diyor ki gel diyor böyle. Vedalaş, tekrar vedalaş gibi bir şey diyor dedi. Böyle ben de tam giderken askerler önümü kestiler diyor. Gidemezsin dediler diyor. Çok yalvardım, çok efendim söyledim. Bırakın ne olur gideyim falan. Efendim kaba davrandılar bana, gidemezsin dediler deyince döndüm böyle dedim ki sizi dedim bu Kabe'nin sahibine şikayet ederim dedim. Deyince adamlar yine böyle sert davranınca birdenbire adam dedi ki durun. Efendim bir baktı böyle gösterdi eli yanındaki tane askere. Aman ya Rabbi, Kabe'nin örtüsünün böyle üzerinde hani kare dört bir tarafını saran ayetler var. Ve yanlarında Allah yazan şeyler var. Onlar diyor yanıp sönmeye başladı diyor. Işık diyor böyle yanıp sönüyor diyor. Adam diyor yani tabiri caizse kupkuru kesti diyor. Başlarındaki komutan falan. Dedi ki açın dedi, götürün hacıyı siz dedi, çabuk dedi Kabe'ye dedi. Efendim bunu duydum, tüylerim diken diken oldu. Efendim konuşma sırasında da dedim ki ben ona, efendim ayağımda da çok ağrı var baldırımda, buraya da böyle bastonla geldim dedim. Hiç o anda da bir şey demedi yani. Beni yolcularken baktım ki birdenbire böyle hafiften ayağımı üfürdü böyle. Vallahi billahi ayağımdaki ağrıyı Allah kaldırdı benden. Aman ya Rabbel Alemin, sen ne büyüksün. Ya Rabbi böyle insanların kıymetini bilmeyi nasip eyle. Böyle büyüklerimizin sayılarını çoğalt ya Rabbel Alemin.